Görüşmelerinde sadece kahve içip çıkıyorsan fırsatları kaçırıyorsun demektir. Gerçek profesyoneller her görüşmeden bir çıktı elde eder ve bunu kullanarak kendi şanslarını yaratırlar. Çoğu insan yapılan görüşmelerden sonra teşekkür bile etmez, sadece bittiği için mutlu olur. Oysa ki her görüşme, her toplantı seni diğerlerinden bir adım öne geçirebilecek gizli ipuçlarıyla doludur. Eğer bu fırsatları göremiyorsan bu senin şanssızlığın değil, dikkatsizliğindir. Toplantıları sadece dinleyerek ve unutarak geçirenler fırsatları fark edemez, ilişki yönetiminde geride kalır, insanlarla olan bağlantılarını güçlendirmek yerine zayıflatırlar. Oysa her görüşme sonrası senden beklenmese bile teşekkür mesajı ve tespit ettiğin 3 önemli noktayı katılımcılarla paylaşırsan karşı tarafta saygı, dikkat ve güven inşa edersin. İletişim uzmanlarına göre etkin bir ilişki yönetimi için ilk 24 saat içinde geri bildirim vermek ilişkiyi %70 daha sağlam hale getiriyor. Tespit ettiğin noktaları paylaşman sadece kibarlık değil, zeka ve dikkat göstergesidir. Böyle davrananlar zamanla şansı açık insanlar olarak görülür, oysa şanslarını kendileri yaratmışlardır. Her görüşmenden sonra profesyonel bir adım at. Görüşmen bitince hemen kısa bir mesaj ya da e-mail gönder. Vaktin ve paylaşımların için teşekkür ederim. Bugün seninle görüşmemde şu üç noktayı fark ettim ve ben de farkındalık uyandırdı. Teşekkürler tarzı bir mesaj at. Bu alışkanlık karşı tarafı da iyi hissettirdiğinden uzun vadede sana görünmeyen kapılar açacak. Bundan emin olabilirsin. Network'ünü genişletip bağlantılarını güçlendirmek adına bugünden itibaren her görüşmenden sonra bu yöntemi uygula derim.